Sevgili seyirciler, özellikle okul kantinleriyle ilgili sıkıntılar zaman zaman gündeme geliyordu. Kira artışlarında ciddi bir oran vardı. Bu da haliyle öğrencilere yansıyordu. Öğrencilerin kantinlerden aldığı ürünlere yansıyordu. Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapıldı. Sakarya Kantinciler Odası Başkanı Erdal Koç'tan bu yapılan çalışmaların ayrıntılarını alıyoruz. Fiyat düzenlemesiyle ilgili yeni bir gelişme var sevgili başkanım. Bir kısa değerlendirme alabilir miyiz?
E, tabii Ahmet abi. E, biz abi e, her yıl kantinlere tüfe oranında zam yaparlar.
Tamam.
E, tüfe oranında geçen ayki tüfe elli dört nokta altmış dokuzdu. E, bu ayki tüfe de elli dokuz nokta doksan bir çıktı. Bir okul kantinin kirası e, yirmi bin lirayken otuz iki bin lira oldu.
Hı hı.
otuz bin lira olanlar kırk dört bin beş yüz lira gibi oldu. Fiyatlar uçmuş oldu.
Evet.
Biz de bu e, sıkıntılarımızı e, İl Başkanı Yavuz Bey'le aktardık. E, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle görüştük. Federasyon başkanlarımıza durumu anlattık. Bu sadece Sakarya'da değil Ahmet abi. Tüm Türkiye'de olan bir şeydi. Ondan sonra bizim işte bu çalışmalarımızın sonucunda e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için kantin kiralarının tüfe uygulanmayacağı, e, yüzde yirmi beş zam yapılacağı açıklaması yaptı bakan Bey.
Ha, daha önceden o yüzde yirmi beş zam oranları normal kiracılar için geçerliydi. Bu kantinciler için de geçerli olacak, doğru mu?
Doğru, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için evet Ahmet abi.
Sezonu için. O sizi bir ölçüde rahatlatacak.
Süper abi, süper. Şimdi örnek veriyorum, bir kantin kirası otuz iki bin liraydı. Şimdi düşecek yirmi üç bin lira, yirmi dört bin lira düşecek kantin kirası.
Anladım. Peki hayırlı olsun diyelim. Ee,
Bir de şöyle bir şey var abi. Ee, yani bizim için çok hayırlı oldu. İnşallah biz de fiyat güncellemesi yapacağız. Kiralar düşünce abi biz de kantin fiyat tarifimizi abi biraz daha aşağı çekeceğiz.
hı hı.
Burada öğrencilerimiz de mutlu olacak, veliler de mutlu olacak. İnşallah onlara daha kaliteli, daha hijyenik, içinde daha çok malzeme olan abi ürünler satmaya çalışacağız Ahmet abi.
Peki başarılar dilerim.